Şimdi.
Oyna bu ele. Şey yapma.
Ya böyle çıkayım çıkmayacağım ben.
Allah abi nereye atlattın öyle?
Aa, aldı silah. Ha.
İki baygın var abi burada.
Lan ölmediniz mi siz? Siz niye ölmediniz?
Yok abi ölmedik.
Dur geliyor mu zaman? Ölmeyeceksiniz. Bu ne oğlum, herkes birbirine bıçak atıyor.
Gel Lan çocuk bomba atıyor. Lan Berkay.
Kanka ben buraya geldim.
Tamam abi. Berkay gel.
Biraz koşayım şöyle.
Nerede Light'ı?
Bu önümüz vardı Akın abinin ön tarafı şu taraf.
Marked a location.
Bu taraf.
Ses duydum ben.
Bu taraf.
Aynen bak çocuk önümüze.
Harbi.
O.
6 tane molotofum var beklesene.
Oha. 6 tane molotof neden?
Marketin yanında biri Berkay. O yanında çocuk. Lan arkam var.
Al onu da gel.
Arka ne alaka kanka ya? Çatıda Akın
Marked a
Aa çatıda.
abi şurada.
location.
Vur abi onu.
Tamam baygın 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 baygın
Gel
Çok iyisin tamam.
baygın.
abi.
Berkay cover'ım gel.
Gel Light'ı.
Benim önüm şurası mı beyler?
Evet abi orası.
Enemies ahead.
Çok kalabalık. 2 3.
Tamam oynayamam o zaman şu an. Oraya siz oynarsanız öyle gelebilirim.
Berkay direkt girsen duvarına bunların.
Dur molotof 3 tane daha var.
Thank you.
Aha arka lan. Lan ne yapıyorsun lan sen? Uyanağa bak.
Aman abi ölme. Berkay ben de bekliyorum.
Başka yer yok mu ya buraya atacak?
Yaklaşıyorum kanka.
Bomba da atıyorum.
Sesleri var mı? Aha var.
Var var abi. Berkay dur bomba atıyorum ben de.
Biraz burada kalsın. Kenan geleceğim mi artık dayı oğlum?
Yine siyahta çık gir yapıyorum.
Ey Allah'ım. Allah kendimi yaptım.
Oğlum bunlar ne yapmış?
Bunlar full kapattı ha. Kapattı oğlum bunlar kendini.
Aha.
Berkay canına basacağım ben.
Bekleyin kanka, acele etmeyin. Acele etmeyin.
Berkay kask al. Marketten kaskı yok.
Bomba alsanıza.
Atıyoruz abi de kapattılar kendilerini.
Yok, marketten bombalı. Dur ben şimdi onlardan birini vuracağım. Başka nerede var adam? Tamam biri baygın. Kırın beyler buzu.
Bir de aa öldü.
Çektim baygın çektin.
Öldü mü?
Yo yo baygın çektim. Gir abicim oradan.
Benim oyun
Bitti bitti abi.
Değil mi? Helal.
niye sıkmıyor ya?
F11 bas çek yap.
Ha.
Benim diğer killer niye gelmemiş abicim?
I got supplies.
Gene var ya oyunu çözdüm he.
Hangi abi?
<laughs> Kapıdan girdim baydım.
Aytu benim killer yok ha.
Allah abi.
Tamam geldim geldim geldim, ölme.
Abi bu kim ya? Öldüm öldüm.
Hadi be.
Çocuk duvarda bir yerde pusuyor abi.
O kim ya?
Şurada şurada.
<clears throat>
Enemies ahead!
Nerede abi?
Ha benim killeri çalmışlar. Bir de yakın Berkay.
Ha.
Şu yakın duvarda şu taraf var ya.
Enemies ahead!
Solda. Onun Biden.
Bayıldım. Evet evet. Abi kim? Kenan gelmiş.
Gel lan. Kenan o kardeşim. Git ver lan şuna.
Bende hiç can yok he. Berkay fırlatsana.
Kenan gel gel gel.
Arka.
Lan bu kim?
Kim oğlum ya? Kenan içeri gel, can vereyim sana, bir şey yapayım. Ama ön duvarda adam var, dikkat et.
Atabiliyorsunuz mu?
Bir dakika. Allah yanıyorum. Tamam patlattım birine.
Kenan gel. Gel atayım. Gel gel gel. Attım.
Bomba var mı? Şurada adam bak.
Enemies ahead!
Oynayayım mı abi ona?
Oyna ya.
Oynadım. Hayır.
Tamam bakıyorum ona, bakıyorum. Canı az onun. Oyna öne. Bir tane daha olması lazım kaldırmadıysa.
Oynayacağım ben. Kenan var mı kim?
Yok tamam kaldıramamış.
Abi ne?
Gel ya öne.
Bu çocuğu oynadım.
Şu arkadakini vurdunuz mu arkadakini?
Bu çocuğu oynadım.
Bak bomba attı sana, dikkat et.
Arkadaki buraya abi.
Vuramadım abi, vuramadım.
Yapma.
Dur arka vuruyor ya.
Yok.
Kal orada bir yerde, güzel bir yerde kal.
Bir tane olması lazım.
Sen alabiliyor musun? Benim canım yok. Solda adam.
Abi ölmeyin geliyorum.
Tamam solda adam. Vuramaz.
Gel Kenan smoke için.
Sol duvardayım. Kaldır oynayalım onu.
Thank you.
Nerede abi adam?
Önümde kanka. Şurada.
Enemies ahead!
Kalktıysan oynayalım.
Help!
Lan bu kim?
Baktım. Kenan gel.
Kim vuruyor?
Kenan'ı alıyor.
Sağ taraf arka.
Ha vurdum vurdum tamam. Yani vuranı vurdum.
Çok ping var ya.
Adam oynadı.
Yapma kanka.
Geldim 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 geldim.
Vurursun Berkay.
Aytu beni supportlar.
Öyle.
Ben seni alacağım. Tamam.
Sen yeter ya sen.
Al.
Tamam Mayto orası temiz mi?
Tamam tamam burası temiz abi, vurdum vurdum.
Helal. Aa 4 kalmış, tamam bitmiş. Evet.
Ben yokum ama abi içeride ha.
Aa yok musun?
Thank you.
Yokum yokum.
İyi. Beyler gelseniz o zaman şu orta dolu değildir inşallah. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ha arkama gelmiş Akın abi, gelsenize bana.
Hemen geliyor.
Çocuk şu tarafta abi.
Marked a location.
Dur dinozoru çağırdım, bekle.
Bak sıktı.
Dinozor.
Aa gördüm adamı.
Drop al, drop al. AVM değil mi?
Teleferiğe biniyor.
Ay AMR. 8'i versene Kenan.
Aa baydım valla.
Gel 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 gel.
Güzel lan Berkay.
Kenan bin, Kenan bin. Bin ulan.
Baydım valla.
Çocuk teleferikle kaçıyor diye yemin ederim.
Bin. Kenan.
Bilmiyor ya.
Arkaya geç, arkaya geç. Ekranda git diye bir şey var, ona bas. Mouse'la. Heh. Nerede beyler?
Vurdum abi.
Gitti gitti öldü öldü abi. Vurdu Berkay.
Tamam gelin G'ye. Gel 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 gel. Berkay arkandayız. Sen öne geç Kenan. Öne geç, sende UMP var zaten.
Oy. Kaç kişilik abi? 4 mü?
Ha, Kenan öne geç. Sende hayır yok bugün.
<laughs>
<laughs> Bir pingi
Oy.
Çok pingi var abi.
çıkar bir.
Fena bir şey ya bu.
Baksana can basmıyor adam ya. Aha. Oğlum bu asansör çalışıyor. Adam var içinde.
Bu Kenan'ın var ya bayağı pingi var ha.
Yok abi yok, vurdum adamı.
O zaman dur, adam polyan adamı.
Yo yo abi Berkay vurdu onu giderken.
Ha tamam. Aha solda mı? Evet.
Sol.
Aa.
Vallahi bu ne abi?
Bıraktım sizi. <laughs> Neye bakıyorsun ya?
Aldın mı Akın abi gel gel.
Vurdum vurdum onu.
Vurdun mu? Helal abi.
Hı hı. İleride adamlar, bir gelsenize.
Geliyoruz abi. Aa solda da var Akın abi.
Aa.
Abi bot var Akın abi şunu vursana.
Marked a
Tamam vuracağım
Aa.
location.
vuracağım vuracağım. Vurdu mu? Sen mi vurdun?
Vurdum abi.
Tamam bir şey olmaz.
Gel gel önümde gel.
Gerçek adam zannettim.
Tamam baygın o.
Gel abi çok iyisin. Karakolda var mıdır ki?
Kanka olsaydı şu an bana sıkardı. Bak diğer taraf sıkıyor. Gelin. İyi.
Geliyoruz abi. Nasıl alacağız abi bunu? Almıyor.
Dur şöyle. Hop. Gel. Gel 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 gel. Arkaya geç Berkay. Arkaya geç.
Nasıl geçeceğim abi?
Kanka ekranda git var, bak ona bas. Dur kendine boş verelim.
Heh, bastım bastım.
Kalsın burada, belki düzeltir. <laughs> Yoksa ölecek bizim elimizde. Aha. Tamam Kenan sıkıyor. <laughs> Şey sıkıyor da neye sıkıyor? Aha adam sağda, gördünüz mü?
Adam atladı abi.
Atlayın. Tamam baygın, gir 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 gir. Girin beyler, abiniz koruyor.
Ha?
Tamam. Aa bu yukarıdakiler lan.
Evet abi.
Eğimde pusan vardı ya. Atla onun üstüne. Ama durmuyor değil mi?
Yok abi. Durmuyor durmuyor. Bunda duruyor mu acaba?
Watch out!
Ama şöyle durur mu?
Bir dakika lan.
Buggy buldum abi. Geliyorum.
Al bize. Yok ya böyle durma. Aha. Araya atlayayım o zaman. Dur bir dakika. Aa araya atla araya. Dur dur. Yapacağız yapacağız. <laughs> Heh. Ya var ya. Çıkabilirsem inşallah. Aha dur dur şuraya da kapatayım. Kapan lan.
Hadi.
Berkay şurayı kapatmaya çalışsana be.
Kapamamakta ısrar ediyor abi. Bende yok ki abi.
Yok mu?
Yok.
Lan oğlum. <laughs> Yok ya hadi gidelim. Diyarbakır nerede?
Ön yolda abi. Onu götüreyim sana.
Adam school'da beyler.
Geldik abi.
Baygın bas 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 bas. Ay.
Atalım mı abi kafayı?
Lan. At at.
Aa senin Rozhok Tepen de olabilir abi.
Harbi mi lan?
Evet gel gel. Gel abi gel oynadım gel.
Tamam gir gir gir. School'u baydım ben. Ha gördüm.
Oy çok oldu.
Aa o ne? Ne oldu lan?
Yine ben ezim birine sen vurdun. Çok iyiydi.
Oha.
Çok iyi oldu ha.
Kanka school school hemen. Aha.
Abi school değil başka yer.
Rozhok.
Rozo oynayalım mı abi? Nereye oynayalım abi? Sukla mı?
Baydım bas. Oraya bas oraya bas. Berkay koş.
Berkay gel Berkay gel.
Enemies ahead!
Geleceğim dur geleceğim geleceğim kit basıyorum.
Nerede abi? Nerede Biden?
İçer şurada bak.
Enemies ahead!
Deyim dele. Bas bas bas. Ezmeye mi çalışacaksınız?
Evet abi. Ezmeye giriyoruz.
Aha.
Helal be. Kilimi kaldıramamış. Değil mi?
Yok kaldırmadı abi.
Ver bakalım.
Ama kafasına uçtuk böyle bölüm şekli yok ya.
<laughs> İki kişi miydi? Ekstra.
Evet abi.
Aa. Gel gel gel.
Direkt Sukula basalım abi.
Berkay. Maestro biri fişek altından para attım. Berkay.
Tamam ben aldım abi ben aldım. Gelin siz.
Sen mi alıyorsun? Tamam sen al. Kula doğru gidiyoruz gelirsin.
I got supplies!
Tamam. 276 param oldu ha.
Vallahi mı? Aa dur o zaman bir tane daha alalım. Berkay bir tane de sen al oğlum.
Abi ben bütün parayı attım.
Tamam işte şey verecek sana.
Tamam. Ben açacağım.
Ha tamam tamam.
Buraya 176 para attım abi.
Ha bakalım. Bir AVM falan gelir belki.
Oy iyi kastı ha bura.
Ben gidiyorum gelirsin zaten. Alana gidiyorum ya fişeği atarız.
Tamam.
Alan
Tamam git abi.
Al beni dayı.
ortası yapalım.
Fight var.
He?
Aa fight vardı abi kendine. Gel gel abi.
Var.
School.
<laughs>
Aa Akın abi şey. Attım direkt kafayı. Berkay.
At at at. Kenan'ın
Aha.
Berkay oy Berkay.
max katkı.
Oğlum. Oyna oyna oyna.
Berkay oğlum.
Helal be. Biz neyiz?
Vurdunuz mu orayı?
Yok abi.
Vurduk vurduk abi de şey var.
Cool.
School.
Aa fişek at.
Help!
Kenan hayır.
Allah Kenan'ı.
Hayır Kenan'ı öldürtürseniz patlatırım hepinizi.
Atalım abi Kenan'ı kafa gel gel. Berke gel Berke gel.
Hayır Kenan.
Aa, adam açıktan bomba atıyor lan. Adam var.
Abi sattım size.
Aa vuramadım.
Aa. Akın abi geldim Akın abi.
Ve ölüyorum.
Nerede abi?
Ya sağımda hemen. Aldın onu, canı az. Tamam çok iyi be.
Nereye?
Ay. Kenan öldü.
Aa iyi kat.
Nasıl öldü lan?
Harbi ya.
Bomba mı attı?
Evet evet.
Allah biz elimizden geleni yaptık.
Ah be Kenan çok üzüldüm. Neyse setini alalım abi.
Çok vurdum ya içerideki adama. Bunu kim vurdu?
Thank you. Enemies ahead!
Bunun ben vurdum abi. Bir vuruş attım.
Sen vurdun değil mi? Lan ya o kadar vurdum vurdum canım çok az kaldı. Şu sağdaki gelmeseydi.
Son adamı diyorsun değil mi abi?
Hı hı. Yo yo. Hangisini?
Ha. Son adam ben vurdum işte.
Bu maviliği mi diyorsun sen?
Aynen aynen.
Yok içeridekini diyorum ben. Kutunun içinde.
Ha içeridekini yok ben vurmadım abi.
Şurada. Berkay sen vurdun değil mi bunu?
Enemies ahead!
Niye abi? Evet evet.
Lan ya o kadar vurdum düşmedi ya. Sonra zaten duvara geçti, vuramadım.
Bir tane vurdum zaten.
Maviliğe de bayağı vurdum da.
Gel abi oynayalım birlikte. Hakan abi şey gidiyor.
Sevgiler saygılar.
Watch out!
Canavar kamyon.
Tamam kanka. Aha.
Aa fight. Aa tepedeler.
Baydık onu.
Aa vurduk abi hepsini vurduk.
Watch out!
Ya dur dur dur. AMR'e bakacağım önce. Bekle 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 bekle. Duracak o, duracak.
Vurdun abi.
Hop. Bas bas Berkay.
Vurdum.
Baydım abi.
Bas Berkay bas.
Çok
Aa
Vurdum abi.
iyi.
iki baygın helal be ya. Nasıl ama ekip yamyam gibi arkadaşlar. Bitti mi?
Bitti bitti abi.
Helalsin. At fişekleri.
Bakın abi şey var.
At fişekleri.
Marked a location.
Burada da fişek var.
Boş ver ya, adamlar gelsin biraz daha. 7 bela Pınar. <laughs> Kanka ben AVM aldım.
Abi geldi fişek.
Gerisine karışma.
Uy bunda da var.
Al al bakayım.
8x.
Abi mermisi alsana buradan.
Kardeşim.
AM mermisi var.
Alın AVM'yi.
Bilmiyorum ki abi. Solumuz oldu Akın abi.
Aa evet evet Toki Toki.
Abi şey doluydu. Karakol doluydu. Fişek atmışlar.
Kalabalık abi bak. Gördün mü çocuğu?
Bayıltalım kanka.
Bayıldı abi onu.
Dur bekle bakacak. Havaya sıksana. Ay başka yerden yedim. Can basacağım.
Kafaladım ben oraya.
Tamam sen kapat.
O şura şura.
Marked a location. Help!
Ay AVM değil mi?
Ay Yasin abi.
Gelip tamam dur ben geleceğim.
Aynen.
O oraya bakıyordur değil mi? Şöyle bir satayım da. Bak nasıl bakıyor ya. Ay nasıl gördün lan? Oha. Vuruyordu az daha he. Ay oğlum. Kanka atlamazsan ölüyor ya.
Nerede? Çekiyor mu?
Yok ölmedin.
Abi kendini baydı lan.
Mantara gireceğim. Kapıyı açsana.
Ama
Aradan vurmasın, dikkat et. Geleceğim sana. İyi atıyor. Kaskı duman etmiş.
Benim de yok abi kask. Canı bir. Çok iyi bak.
Hah, vurdum mu orayı?
Ben vurdum abi buraya.
Lan gene benim kili kaldırmışlar ya.
Thank you.
O kendini patlattı herhalde. Ama bana kim attı lan?
Bak şuramıza gelmiş abi bizim. Berkay şura. Mavi var ya.
Marked a location.
Şu tarafın mavisi.
Marked a location.
Ligde öldüğümüz yer. Orası bizi görmüyor herhalde değil mi?
Oy abi.
Kanka bu adam nereden sıkıyor ben anlamıyorum ki.
Bunlar ne yapıyor?
Oğlum.
Oy oha.
Allah'ım ya. At şunu. Al kanka beni.
İstiyorsan gidelim abi eve doğru buradan.
Vallahi gidek ya, şu şeye gidelim. Aha.
Oy ya bu ne böyle? Beni de baydı.
Oğlum adam çok iyi atıyor ya. Vanilya mı ne?
Ben Berkay'ı alayım abi.
Ha.
Burada bekler misin?
Alabilir misin?
Thank you.
Alabilirsen al.
Alırım alırım.
Gitmiş çatıya yatmış. Gitmiş çatıya yatmış beni bekliyormuş.
Oy alamam abi. Baginin nasıl gitmiş.
Hadi.
Bunlar iyi oynuyor.
Kaykayla da gidemezsin herhalde.
Vallahi çok zor abi, çatıya atmış çünkü.
Bana F2 atsan onu, ben indiririm onu. F2 atabilirsen.
Çatıda abi işte bak dur atacağım bir saniye. Şurada bak. Şu dümdüz
Göremiyorum ki.
Marked a location.
bakıyor.
Hah, gördüm. Abi bende
Ben öldüm büyük ihtimal.
Berkay deneyeyim mi abi ben?
şeyden görünmüyor. Dene ya.
Berkay deniyorum abi ben. Deniyorum.
Dene.
Vurdu bir tane yolda.
Hadi be hadi yattı.
Hadi Akın abi be. Bir tane vursan var ya.
Tamam kanka, dağıttım şeylerini. Bana bakıyorlar.
Vallahi geldim ben de.
Ezildi lan.
Aa adam geldi lan Aytu.
Ah, vurdum.
Gel gel gel.
Tamam, bir tane yedi benden.
Kim oğlum?
Ama bana oynamış biri. Hayırdır lan. Bak.
Gelirse vururum Berkay. Bitirmez hareket etme.
Thank you.
Allah!
Help!
Ya oğlum bu kim?
Ay ne oldu lan?
Sorun yok dur. Gel sen çık dışarı.
Tamam dışarı ben de bakıyorum. AVM ile bakıyorum. Vurabilirsem vururum.
Gel Aytu. Abi kapıya baksan yeterli.
Alan dışısınız. Bakıyorum bakıyorum, kapıya bakıyorum.
Alanın dışıyız.
Geliyor, dikkat et, iki kişi. Vuramadım.
Vurdum lan onu da. Tamam helal ben alana geliyorum.
Helal be. Kanka diğer taraf vurmasın, siz dikkat edin. Oğlum.
Tutsana seri tut seri tut seri tut.
Ölüyor ölüyor, tut.
Helal.
Benim bu kill de gelmemiş.
Berkay inşallah vurmaz lan.
Kanka Toki hala bakıyor, dikkatli olun, ben bakmıyorum. Adam fena bakıyor.
Thank you.
Yakın Toki'ye geçti.
Tamam tamam iyi şu an.
Ay. Berat.
Çok iyi. Berkay oynayak soldan.
Gel.
Kanka adamları oynamayın bence.
Ben
Alanı oynayın.
Oynamam.
Yok alanı oynayın.
Yok ya aracımız.
Yok mu?
Gelebilir miyiz Berkay'la?
Tamam o zaman siz bilirsiniz. Sizde. Karışmıyorum.
Gel Berkay.
Ben alan yapıyorum. Nasıl yapacaksam. Gerçi Tokiler alanda değil mi?
Evet abi aynen.
Oo beyler tamam. Sizde ya. Aa arkam lan.
Abi Berkay çocuk yakın lan.
Kanka sizin Toki oynamanız lazım he.
Berkay oynuyor.
Oyna.
Düş lan düş yeter.
Aha üstte. Gördüm abi. Çatıda biri. Hayır vurma. Helal.
Nereye vurdunuz?
Berkay gel tek bu. Şimdiki oynayalım.
Evet onu oynamanız lazım yoksa beni vuracak.
Dur oynayacağım.
Bas kanka kitini seri gel.
Gel.
Tamam burayı vurdum.
Vurdun mu abi?
Toki tek helal. Bu kadar ya.
Ya.
Vurdun.
Ay.
İyi kill var ha.
Bu neydi abi?
We are number one.
Oy. Arka ikiymiş var ya. Temiz. Kask mask duman oldu ama. Oy 16 kill 17 kill nereden aldınız oğlum? Kaç kill var? 17 26 10 daha 36. 6 daha 42 43 kill değil mi? Aynen öyle.
Hmm.
Arkadaşlar bir helalinizi alırız. Geldi.
Ya 3 kişi 43 kill aldık.
Kişi oynadık. Kenan tek düştüğü için.
Hmm.